Osmanlı Türkçesi arşiv okumalarında yeni bir belge ile beraberiz. Yine bir divani belge, gayet açık bir belge. Tabi bu belgeler, açık olan belgeler kendini geliştirmek isteyenler için bir fırsat. Bu belgeler üzerinde çokça okuyarak kısmen daha bozuk olan hatlara geçerlerse onlar için, arkadaşlarımız için daha iyi olur. Bu ve benzeri birçok belgeyi bizler okumaya çalışıyoruz. YouTube Zafer Şık kanalımızda bu belgeleri, bu derslerimizi, videolarımızı takip edebilirsiniz. Tabi derslerimizi eğer takip ediyorsanız paylaşım ve yorumlarınızı mutlaka arkadaşlar istirham ediyorum. İnşallah bu dersimizde sizler için faydalı olur niyetiyle Bismillah deyip başlıyoruz. Yine buna benzer bir belgeyi okumuştuk. Sadece isimler ve bir tarihler farklı. Evet, 1000, 1000, şuradaki nazarnun 1000 diye yazılıyor. 1300, dikkat edelim. Evet, wow, burada 332 ve 33 ve 33 seneleri harbinde, evet, 1232 ve 33 seneleri harbinde, yani Birinci Dünya Savaşı zamanına tekabül ediyor. Vazaifi mevduanda, vazaif vazifeler, mevdua emanet verilmiş vazifelendirme manasında, yani yüklenilen bir vazifeden bahsediliyor. İkinci tekil şahıs mevduanda, şu nazal nun, vazaifi mevduanda hüsni hizmet ya da hüsni hizmet. Evet, hizmet yazılıyor. Genelde biz hizmet diye okuyoruz. Hüsni hizmet ve evet ve sa'yü gayret. Tamlamalı bir şekilde şu sin, ayın, ye, say çalışmak. Sa'yü gayret. Evet, gayret açık bir şekilde zaten. Göstermiş, evet, göstermiş olduğundan, evet, göstermiş olduğundan ikinci tekil şahıs nazal nunla yazılıyor. Göstermiş olduğundan dolayı, evet, dolayı dikkat edelim. Dolayı namı, tamlamaya dikkat edelim. Namı akdesi Hümayunu Hazreti Padişahiye. Evet, biraz uzun bir tamlama. Namı akdesi Hümayunu Hazreti Padişahiye olarak, evet, olarak elif, vav, lam ve h olarak, tabi bazen olarak bu şekilde de yazılıyor. Daha doğrusu genel itibarla bu şekilde. Burada la derken Lam ve H ile yazılmış olarak. Sana, evet, harp madalyası, sana harp madalyası verildi, verildi yani verildi. Bundan böyle dahi, bundan böyle dahi her halde kanun dairesinde, evet, her halde kanun dairesinde ifayı hüsnü hizmetle, evet, ifayı hüsnü hizmetle, hizmetle iktisabı feyz ve memduhiyete, iktisabı feyz ve memduhiyete ya da tamlamalı bir şekilde bu kısmı iktisabı feyzu memduhiyete sa'yü gayret eyleyesin. Sa'yü, evet, sa'yü. Yukarıda da bir sa'yı geçmişti. Sa'yü gayret. Burada cümleyi bitirmiş. Sa'yü gayret eyleyesin. Burada bir pençe var. Pençe. Şurada da bir mührümüz var. Harbiye Nazırı. Evet, Harbiye Nazırı Enver. Evet, 1332 mühürlü şurada görüyoruz. Harbiye Nazırı yani Genelkurmay Başkanı bugünkü sıfatla Enver. Tabi burada bir madalya var. Kime verilmiş? En üstte. Şimdi ona geçelim. Evet. 10. Tayyare müfrezesinden, 10. Tayyare müfrezesinden mülazımı sani. Evet. Mülazım teğmen demek. Sani de teğmen oluyor. Evet. Mülazım-ı sani, mülazım-ı sani teğmen. Mülazım-ı evvel üst teğmen. Bazı belgelerde de geçer. Mülazım subay teğmen manasında. Sani ikinci mülazım burada teğmen manasında geçiyor, kullanılıyor. Burada ecnebi bir isim var. İlmer. Evet, Birinci Dünya Savaşı'na bizler biliyorsunuz Almanya ile beraber girdik. Bu da Almanya ordusundan İlmer isimli bir şahsa verilen madalya Enver Paşa tarafından. Evet, belgemiz bu idi. İnşallah medarı istifade olmuştur. YouTube Zafer Şık kanalımızda bu ve benzeri belgeleri okuyoruz, okumaya çalışıyoruz. Yaklaşık bir haftadır Gerek rahatsızlığımdan dolayı gerekse malum ülkemizde son günlerde cereyan eden bir takım terör olaylarından dolayı işte İstanbul Beşiktaş'ta 44 tane kardeşimiz, polis kardeşimiz ve vatandaşımız şehit oldu. Bundan birkaç gün evvel yine Kayseri'de 14 tane askerimiz şehit oldu. Üst üste bindi birer hafta arayla. Tabii onlar hepimizi derinden üzdü. Bu hadiseler üst üste gelince tabii böyle bir belge alıp da okumak içimize sinmedi açıkçası. Bu yüzden erteledik. Evet, dediğim üzere YouTube Zafer Şık kanalımızda bu ve benzeri belgeleri kendini arşivlerde geliştirmek isteyen arkadaşlarımız için bir kaynak oluşturmaya devam ediyoruz. Başka bir belgede inşallah görüşürüz. Allah'a emanet olun.